Başlığı da yapamıyorum amına koyayım.
Aç geri gel karnına
Evet arkadaşlar.
aç geri karnına gel.
Bugün sizinle beraber gece 3'te Tung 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 sahurdan kaçıyoruz.
Gel. Sana bu lafı yedireceğim. Sizin neler yapacağımızın farkında değilsin. Farkındayım. Bizi şampiyon yapacaksınız. Oy, lafı soktu. Bu saçma özgüveni nereden buluyorsun? Ben bilmiyorum. Oha, ne diyor? Ne yapacağım Finn? Ne oldu Finn?
Evet arkadaşlar, bugün gece 3'te Tung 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 sahurdan kaçıyoruz.
Çık bakalım Finn. Kafasına soktum. Ne saçma olur. Kendini şoker mi sanıyor? Onun çocuğu.
Olmaz ki. Kaç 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 kaç.
Ya şu an baya baya.
Aa, aa. Koşamıyorum ama.
Kavga ediyoruz şu an şerefsizle. Allah aşkına ne yapacak bu adam?
Tamam arkadaşlar, yeni yere gittik.
Bas lan.
Tamam, şurada yok, şurada var.
Bas bas bas. Ulan motivasyon. Ah, vermedi motivasyon. Ah oğlum.
Atayım şunu.
100 like yaparsan beğenirim.
Nereden geliyorum?
150 like.
Ananı sikeyim. Kaç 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 kaç. Ah, gitti orospu çocuğu.
Abi 800 lirası be. İbo çok kötü düşen ha İbo, bak önüne bakma.
Ananı sikeyim.
Beynine kadar. Oh ulan motivasyon.
Anam. Ya kaç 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 kaç. Ananı.
Şamlık arasında şamlık.
Kaçışım bitti. Sopa yok mu? Sopa yok mu? Şunun götüne monteleyeyim amına. Koş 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 koş. Ah, gitti orospu çocuğu.
Kapıyı da kapatmıyor şerefsizle. Yani o kadar rahatız.
Sopa vurursam şunun götüne monteleyeyim mi amına koyayım ya?
En azından kapıyı kapatabilirdi. Şimdi yere sabun düşse başımıza iş alacağız yani. İzlemedin değil mi? Kıçıma çektim. Lan niye çektin lan oğlum çocuğu? Dur. Lan nasıl oluyor? Saat 8 olmuş.
Ananı sikeyim. Kaç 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 kaç. Götüne sopa montelediğim geliyor.
Bunu izle kanka. Yanlış anlamadı sağa çekerim. Oha. Amma uzatmış lan.
Heh.
Anlandı. Yanlış anlama. Baba. Ben buraya gelmiş en iyisiyim kardeşim. Rahat ol. Yat lan aşağı sağa gösterdim yol vurdum. Bak zınk suratta bak.
Geliyor. Ananı sikeyim.
Tamam sağa dön kanka. Bak ben burada sağa konuşuyorum bak birader. Biraz kahveci vurayım bak. Zınk zınk.
Götüne sopa montelediğim gelme.
Eyvallah. Saat kaç birader? Akşam oldu. Gidelim eve bir yemek yiyelim. Tuvaletimizi yapalım. Bir dışkı çıkartması yapalım.
Heh, gitti.
Güzel ben yaptım.
Götüne sopa montelediğim.
Gerçekten normal aslında. 100 bu arada. 100 bu arada. 100 bu arada kanka. Bak izliyor musun? 100'ü.
Ananı ya götüne sopa montelediğim git amına ya.
Bak oha bak ya baba.
Götüne sopa monteleyeyim ay ben senin.
Şu mu?
Tıkla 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 tıkla. Tam gitti o götüne sopa montelediğimin piçi.
Şöyle koydum kanka. Anladın mı onu? Anlamadın mı? Gönder gönder gönder. Bak o tak şu kanka. Zı. Evet, şu anda arkadaşlar Adana Spor olarak Bodrum SK'ya karşı ilk maçımızı kazanmamız gerekiyor arkadaşlar. İlk pozisyonu direkt golle yazıyorum kanka. İzle golü. Şu. Şu baba şu. Ne bu Ali bu kim? Baba çaktım golü, izliyor musun? Oğlum. Yanlış anlama yan ağlar. Zı. CR7 Sempati Popüler. Fırat Güler pardon. Oğlum fena oynuyoruz. Fena oynuyoruz. Chat. Zı izle bak. Hat-trick yapmam var mı? Bak tak tak. Neymar da Silva Junior. CR7 Leo Arda Sempati Popüler Fırat. Yanlış anlama bak ben.
Nerede lan götüne sopa? Ananı ki.
Oha ne oldu?
Bu ne? Bu ne? Ne yapıyorsun? Götüne sopa monteleyeyim mi? Ne istiyorsun?
4 gol ne? Senin gibi kaleciye sokayım ne? Ulan Musa Muhammed kim? Baba. Kardeş. Ya ne nasıl
Ananı sikeyim. Götüne sopa montelediğim geliyor. Ananı ışınlanıyor.
Şey ya? Niye ben 3 gol attım böyle kaleci. Yendik mi bu maçı?
Ah.
Baba ben anlamadım.
Götüne sopa montelediğim ya.
Ben şimdi bak arkadaşlar.
O evladı.
Futbol hakkında konuşmayı çok seviyorum. Severek takip ettiğim bir çok futbolcu var. Sen de futbola ilgili musun? Lan futbolcuyum ya ben mal. Evet. Baba ne yapayım ya? Hayır.
Nerede? Koş, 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 koş.
Senin ben kaleciyi var ya. Bak bu oynayışa bak.
Siktir gitsene, götüne sopa montelediğim. Siktir git. Siktir git. Siktir git.
Kaleciyi vereyim senin ben.
Oh, gitti.
Çocuğa bak ya. Senin şimdi yapma.
Nerede götüne sopa montelediğim?
Bak bak bak.
Heh.
Bak. Vallahi benim kalecimize bak ya. Abi birazcık dribbling kasalım, dribbling. Hızını artırmak için ve bitiş çizgisine hızlı ulaşmak için hızlıca dribbling yapalım. Bilmiyorum bak. Bunu anladım olmuyor. Oğlum işe yarıyor mu gerçekten? Oğlum çok zorlanıyorum.
Hayır, senin götüne sopa monteleyeyim ya.
Bu ne böyle? Yavaş herhalde ya.
Ondan seni yapıyorum götün.
Beğenecek. Geçemezsem de geçemedim yazsınlar. Oğlum bak üstünü tutsam.
Of. Geliyor.
Bunu yaparsam bu iş oldu. Ne diyorsun ya? Bunu yaptık bu arada.
Aha.
Tamam. Bunu da yaptık.
Ananı. Sopayı aldım.
Sanki rekor kırılıyor gibi. Lan git, ne alaka ya? Rüzgar mı esiyor? Geliştirelim baba. Antrenman antrenman antrenman. Cristiano Ronaldo gibi. Bak zınk, bak şimdi izle.
Neredesin lan?
Gel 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 gel. Bak.
Gel gel. Götüne sopa monteledim arkadaşlar.
Evet. Daha yukarı kanka, voleyi çaktım. Yanlış anlama. Oy. Koş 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 koş. Golü izle kanka. Direkt şuradan alalım.
Geliyor. Götüne sopa monteleyeyim hayvan senin.
Antrenmana geliyorum lan. Kanka çok yavaş ya. Bunun başka olayı vardı ya. Ben
Montelemiş de zaten sopa orospu.
Bunu yapmışlar buna. Ne haber kız? Evet evet, maç var. Gel şu kale. Şu kale mi? Harika olur. Çok önemli biliyorsun. Gel bize. Defol git la. Şaka yaptım. Valla şaka yaptım. Şaka yaptım. Dikkatli ve profesyonel oynayacağım kanka. Şimdi dikkatli ve profesyonel. Sen. Şimdi gerçekten dikkatli ve profesyonel oynayacağım.
Anam. Anam sikeyim.
Vallahi çektim ya. Ananı satayım, güzel. Güzel. Hiç olmadı. Direkten de o iyi, çok iyi. Şut canavarı, şut canavarı.
Geliyor.
Oo! Oyuncu ayakları zırh.
Oğlum bir sarmadın peşime he.
Ya.
O sopaları senin götüne monte.
Şu. En azından gol oldu değil mi? Ah be, çok az kaldı ya. Buna fazla vurmadan yüzden kesin gol olur.
Oh. Sonunda gitti götüne sopa montelediğim.
Gol atıyoruz ama ya ananı lan kanka ne? Oo, şu gol artık da yüzü alamıyoruz. 60 puan ne birader, dilenci gibi. Hadi soktum bakayım tamam mı? Adımı veriyorum. Oh be, oğlum ne güzel ya. İşi abi ben alttan su abim oluyorum. Cırcır oluyorum sürekli olarak yerlere falan sıçıyor. Oh be, uykum geldi ya. Oğlum bu niye böyle oluyor ya? Mevcut zaten bu. Bir tane daha mı aldık şimdi? Birader yüzüme soktum nasıl? Bu ne ya? 160 oldu. 60 oldu çocuğu. Ben geliyorum. CR Leo Fırat Güler ismini unuttum, kusura bakmayın. Merhabalar. Vay canlarım. Beni imzala senpai. Tamam da defteri ver o zaman. İmzamı atayım. Attım imzamı. Hadi bakalım iyisin gene. Kaptı imzayı. Selam. Merhaba. Ne haber? Oo, dans ediyor. Çok enteresan bir elemansın. Merhaba. Merhaba. En iyisi sensin. Eyvallah kardeşim benim ya. Bir hareket eyvallah. Sen ne yapıyorsun oğlum? Hoppala.
Sus.
Birazcık sanki artı 18 dans gibi geldi bana ama konuşmuyor da.
Video çekiyorum.
En iyisi sensin. Eyvallah. Egomu okşuyorlar ha. Çok hoşuma gitti. Sen de bir şeyler. Oo. Şov diyorsun. Oğlum sıkıştırma beni lan. Bırak lan.
Sus.
Haydi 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 haydi. Göster onlara gerçek gücünü. Evet. Bakalım şimdi Bodrum Şeker'e gerçek maç yapıyoruz şu anda arkadaşlar. Bağda ciddi bir sakatlık var. Bu maç yazıyorum bunu.
Koş koş koş.
Yazıyorum bunu. Rahat ol. Oy baba. Baba. Şu CR7 Leo Fırat Güler.
Şu sopayı alayım mı? Gelirse götüne monteleyim.
Haber Ambato. Maç bizde, bakın işinize Fin sana sokacağım.
Tak tak tak. Bak bak. Aynen öyle.
Götüne sopa monte edeyim.
Çok fena yeniyoruz şu anda. 2-0 oldu. Bu maçı da berabere giderler ya. 2-0'dan döndüremezler. Çok iyi gidiyoruz. Üçü de atalım, bitirelim bunu burada kanka. Bitirelim bu maçı burada. İlk yarı 2-0 kapattı. Tertemiz, tertemiz, tertemiz. Ağzını sıçıyorsun. Boş açtı çeviremezler. Topu oynamayı ama bizde bu arada. Çok ters konuştum dayı.